Biz İkimmiz kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayınız. Merhabalar arkadaşlar. Galatasaray Trabzonspor maçının ilk on birleri belli oldu. Son dakika olarak ilk on birleri sizlerle paylaşacağız. Galatasaray'ın ilk on birini sayıyorum. Kalede Muslera, sağ bekte Şener, defansta Marcao Luyindama ikilisi, sol bekte Saracchi, orta sahada Taylan, Gedson Fernandes ve Feghouli, sağ kanatta Emre Kılınç, sol kanatta Ryan Babel ve forvette Kerem yer alacak. Trabzonspor'un ilk on birine geçiyoruz. Trabzonspor'da kalede Uğurcan, sağ tarafta Serkan, defans ikilisi Edgar ve Hugo, sol tarafta Marlon, orta sahada Luis Baker, Berat ve Bakasetas, Nwakaeme, Ekuban ve Dijani de Trabzonspor'un hücum hattını oluşturuyor. Gollerden ve güncel olaylardan anında haberdar olabilmek içinse kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.